Tarlayı ektiniz ama o tarlanın etrafını bir çeperle kuşatmadınız. Tarlanın etrafını bir tel örgüyle, bir çalı çırpıyla, bir sur ile, bir duvar ile kapatmadınız. Tarla açıkta kaldı. Hayvanlar üzerinden geçip gidiyor. İnsanlar geçip gidiyor. O bir takım gayelerle, maksatlarla araziyi, tarlayı, ekmiş olduğunuz tarlayı onun bunun ayaklarının altına vermişsiniz. Gelen gidiyor, gelen geçiyor, adeta bir sokak gibi, adeta bir yol gibi, adeta bir cadde gibi ekin ektiğiniz o tarla herkes tarafından çiğneniyor, gidiyor, geliyor. Etrafını çevrelememişsiniz, etrafını çeper altına almamışsınız.